Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Az önce dolar TL analizi yapmıştım. Genelde Euro TL analizi yapmıyorum çünkü dolar TL ile Euro TL aynı yönde hareket ediyor. Burada da zaten az çok görüyorsunuz, dolar TL'nin aynı formasyonunu bu şekilde oluşmuş durumda. Trend destek çizgisi bugün itibariyle kırılmış günlük grafiklerde ve bu mum, kırmızı mumun kapanışıyla, yani günlük kapanışıyla destek altında kalacağı için düşüşlerin devamı olabilecek nitelikte. Haftalık grafiğe baktığımız zaman keza aynı şekilde trend desteğinin kırılmış olduğunu görüyoruz. Aylık grafiğe de baktığımız zaman şu şekilde daha önce de dolar TL'de bahsetmiş olduğum RSI ve Williams'la, daha doğrusu Williams'la çift tepe, RSI'de ise şuradaki çıkıntıyla birlikte bir çift tepe formasyonu oluşmuş gözüküyor. Aylık kapanışı takip etmemiz lazım. Eğer aylık kapanışta yukarıya doğru bir kapanış gerçekleşirse, ki bu durumda biraz zor gözüküyor. İleride eğer kapanış, yani yukarılarda kapanış gerçekleşirse yükselebilir umutları çoğalacak ama bu şekilde devam ederse, ki böyle devam edecek, düşüşlerin devamı gelecek arkadaşlar. Şu anlık anlatacağımız bu kadar. Euro TL'de durum bu şekilde. Pozisyonlarınızı ona göre alın. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.